Ayı bunu yalnız saklamaz. Bu zulüm cebimize kalmaz. Canımız için kendinden, devletinden de geçti Osman Bey'i.
Hadi Osman. Diyeceklerini bildir. Moğol'a boyun eğdiğini söyle. Sonra da diz çök. Dilini uyuttun. Hadi.
Şamil. Ne işler çevirsin Osman?
Ey ahali! Osman Bey bizim canımız için devletinden vazgeçti diyenler olur. İşitirim. Şunu iyi bilesiniz. Ben ne milletimden ne de bunca cefayla kurduğumuz devletten asla vazgeçmedim.
Demek öyle. Panzehiri aldın, her şey bitti sanırsın ha? Ama yanılırsın.
Ulugan içi ölmeden bizler asla durmayacağız. Şimdi!
Gitsek iyi olacak Lucas.
Öldürmeyin. Daha beterini yaşatacağım ona. Demek hepsi kurduğum bir oyundu ha Osman? Tuzak kurup beni öldürmekti niyetin.
Ne sandın ha? Ne sandın zürriyetsiz it? Sana boyun eğeceğimi mi sandın? Ha? Sana boyun eğeceğimi mi sandın?
Seni öldürmeyeceğim Osman. Seni öldürmeyeceğim. Bu ettiklerinin karşılığında evladın Orhan'ı gözlerinin önünde öldüreceğim.
Osman'ın kalene sızdı şu casus. İlbay mıydı adı?
Ulugan'ın hayatını kurtaran oydu. Gördüm.
İlbay. Öğreneceğiz Sofya. Hesapları neymiş? Öğreneceğiz.
Komutan Ulugan, Türkler baskın verdi. Orhan'ı elimizden kaçırdılar.
<laughs> Babasının oğlu.
Demek oğlunu da kurtardın ha Osman? Ee, hatunun ne olacak? Evlatların, ahalin ne olacak? Onları kim kurtaracak elinden?
Sen ne dersin? Beni var ya, seni kanında boğacağım. Senin etlerini lime lime edeceğim. Senin etlerini lime lime edeceğim.
Eşittin Altuga. Kayı Obası'nda kim varsa hepsini pusattan geçirin. Nökerler.
Bırak! Bırak! Beni bunlar mı durduracak ha? Beni bunlar mı durduracak? Merak etmeyin. Allah var, gam yok.